Merhaba, bu videoda sizlerle satışta zaman yönetimini konuşacağız. Zaman yönetiminde birinci ve en önemli olan anahtar, acil ve önemli olan müşteri ziyaretlerinizi en öne alın. İki, zaman çalıcılarla mücadele etmeyi öğrenin. Gün içerisinde telefonla ilgilenmek, sosyal medyayla çok ilgilenmek, bir arkadaşınızın telefonuna evet deyip hemen yanına gitmek ve gün içerisindeki zaman kayıplarını kontrol altına almanız gerekir. Üçüncü sırada ise yaptığınız ziyaretlerde ne kadar zaman geçirdiğinizi önceden planlamak var. Müşteri ziyaretlerinizin ne kadar süreceğini ve ziyaretler arasındaki zamanın e, önceden çalışılması ve planlanması gerekir. Burada yapacağınız bu küçük hazırlıklarla gün içerisinde daha iyi bir performans çıkartabileceğiniz bir görüntü ortaya çıkartabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve bağlantılarınızı da paylaşabilirsiniz. Videoların devamı için de akan gökçe nokta com web sitesi üzerinden takipler yapabilirsiniz.